Ebu Hureyre radıyallahu anh'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittim demiş. Kişinin cemaatle kıldığı namaz evinde ve çarşıda ve iş yerinde kıldığı namazdan 25 derece daha fazladır. Şu bir gerçektir ki o kimse abdestini alır, güzelce sadece namaz kılmak için mescide çıkarsa attığı her adım için bir derece yükseltilir. Bir hatası da silinir. Namaz kıldığında abdestini bozmadan namaz kıldığı yerde durduğu sürece melekler onun için Allah'ım onu bağışla, merhamet et diye dua ederler. Namazı beklemek için bulunduğu sürede de namazdaymış gibi sevap alır.